Hoş geldin. Sofraya buyur.
Teşekkür ederim, ben yedim.
Davut amca söylemiştir. Bir şarkı ya da türkü istiyorum senden.
Müzik bir duygu işidir. İşten gelmezse vakitli vakitsiz şarkı söylemek biraz tuhaf olur.
<laughs> Öyle ya. Sahnedeki bir sanatçıdan şarkı ister gibi bir halimiz var.
Eh öyleyse zorlamayalım seni. İstemiyorsan söyleme.
Yo, madem ki arzu ettiniz söyleyeyim.
El uzatma kimseye, eline nazar değer. Açma sakın göğsünü, gülüne nazar değer. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını koklamalı. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını koklamalı. Açılma her gönüle, diline nazar değer. Süzülme bir dal gibi, beline nazar değer. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı.
Ellerini, yüzünü, saçını okşamalı. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını okşamalı. Soyunma yalvarırım, tenine nazar değer. En sevdiğim yerinde benine nazar değer. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını koklamalı. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını okşamalı. Yüzünü okşamalı, gülünü koklamalı. Nazardan saklamalı, nazardan saklamalı.
Bravo, çok güzel.
Gerçekten çok güzel, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir sesim var da, fark eden olmadı mı hiç?
Oldu. Lisede müsamerelerde söyledim. Okul piyanosunun başından saatlerce ayrılmazdım. Kendime göre besteler de yaptım. Konservatuvara gitmeyi de çok istedim.
Niçin gitmedin?
Bu bir imkan meselesi. Büyük şehirde yaşamam lazım. Parasızdım. Tanıdığım da yoktu. Ziyan oldu hevesim. Başka bir isteğiniz yoksa gidebilir miyim?
Hayır, yok. Gidebilirsin. Teşekkür ederiz.
Harika bir şey olacak. Ortalık birbirine girecek.
Niçin birbirine girecek ortalık?
Arif'i İstanbul'a götüreceğim. Ders aldıracağım. Güçlü dostlarımızın da desteğiyle iyi bir gazinoda işe başlatacağım. Kısa zamanda star yapacağım Arif'i.
Star yapacakmış.
Hey, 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 dur bir dakika! Baksana bana! Her şey ne kadar da kolay senin için. <laughs> Ama şaşmam. Babanın dediği gibi ayakların hala yere basmıyor.
Olmayacak bir şey mi yani?
Belki mümkün. Fakat ya olmazsa?
Olmazsa geri döner, buraya.
Onca ümitle yola çıkacak, çalışacak, büyük hayaller kuracak. Sonra başaramazsa, kolay mı geri dönmek be? Yıkılır bu çocuk, yazık günah olur.
Evet. Yazık olur. Çok da onurlu biridir. Kahreder. Bütün hayatı ziyan olur.
Sizlere fikrinizi soran olmadı.
Affedersiniz.
Çağırdın. Bir şarkı söylemek için bile kafa tuttu. Böyle birinin yenilmesi çok acıdır. Davut Kahya haklı.
Kafama koydum bir kere. Mutlaka deneyeceğim. Hem başaramayacağını nereden biliyorsun?
Sıfırdan başlayıp zirveye çıkmak o kadar kolay mı sanıyorsun sen? Çileler çekecek, yıpranacak. Senin menajerliğin de paran da yetmez bu işe. O burada, bu çiftlikte, bu köylerde, bu dünyada mutlu yaşıyor. Durup dururken koparma toprağından. Hiç girişme bu işe.
Benimle bahse girer misin?
Nasıl bir bahis?
Çevremin, dostlarımın ve paramın gücüyle Arif'i bir yıldız yapacağım. Mutlaka yapacağım.
Yıllarca uğraşırsan belki olur.
Bu zamanda kim yıllarca uğraşır? 3 ayda star olacak.
Ne? 3 ayda mı?
Evet. İstanbul'un en ünlü seslerinden biri yapacağım onu. Plakları, kasetleri yüz binler satacak. Ve de radyodan, televizyondan programlar alacak.
<laughs> Allah Allah, hayat senin için ne kadar da kolay.
Bahse giriyor musun dedim.
Nesine?
3 ayda şöhret yapamazsam, 3 ayın dolduğu gün evleneceğim seninle. Hem de düğünsüz. Düğünü beklemeden senin olacağım.
Bu 3 ayın bitmesini iple çekeceğim.
Ama ben kazanırsam harika bir şey olacak. Arif'i star yapabilirsem seninle evlenmeyeceğim.
<laughs> Anlaşıldı. Sen kendine oyuncak arıyorsun.